Arkadaşlar merhabalar. Antalya tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim, tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Antalya'nın bir tane altılısı var. Boş koşu Maiden Araplarla başlanıyor. Bu Maiden Arapları gördüğünüzde dişi erkek fark etmeksizin, her zaman söylüyorum, bunlar normal yarış gibi görmeyin arkadaşlar. Normal yarış yapmıyorlar. Her zaman sürprize açık bırakılan yarışlar. Ayarlı koşulan yarışlar. Kim çıkıyor genelde bu kazanç atları dediğim bu altı gibi atlar arada bir yarışı mecburiyetten kazanıyorlar, çıkıyorlar meydandan. Onun dışında kim artık denk getirirse, kim ne yapacağı belli olmuyor. Herhangi bir at yarış kazanabiliyor. Bu meydanlara her zaman dikkat edin. Kapatmaya kalkıyoruz, bütçe yetmiyor, öbür taraflar açıkta kalıyor. Kapatmazsak yatırıyorlar, yani %1'lik atlar çok kolay kazanıyor. Şansımıza ben kazanç atını, Altınoğlu safkanı önereyim. Bakın dişi at 1400'de normalde olmaz gibi gözükse de geçmeyecekleri için diğer kalan atlar ilgilileri bıraktıklarında yarış kazanıyorlar işte. Kazanç atı. İkinci koşu handikap 15, handikap 1, şarta uyan safkan 7. Dün Kocaeli'nde güzel program vardı. Önerdiğim güzel atlar vardı. Böyle handikap yarışları var. Handikap 15'in ikileri vardı. Karışacaktı ortalık ama önerdiğim atlar da boş atlar değil. Gerçek anlamda kazanana girmesi gereken atlardı. 3-4 yarışta önerdiğim atlar dolaşmaya çıkmışlar, enseye bastılar. Ya bu kadar ayarsız olmaz, o kadar da olmaz dediğim yarışlar vardı yani. O kadar kötü koşmaz bir at. O yüzden 7 burayı kazanırdı arkadaşlar. Tek olması gerekir. Plaseleri öneririm 7 nolu safkanı. Sürprizini 3 yapar. Aprantili 60 kilolu 3 nolu safkan yapar. Sonrası varsa tuttuğunuz at derim her zaman için. Ekleyeceğiniz at, kendinizin ekleyeceği at, ilave edeceği at her zaman için olsun. Bu da benim atım diyerekten bir at, iki at duruma göre ekleme, ilave yapabilirsiniz. Hatta tutmuyorsanız önerdiğim atları çıkartabilirsiniz. O sizin kararınız. Ancak çıkartmamanızı, önerdiğim atları yazmanızı tavsiye ederim her zaman için. 7 tek olurluğu çok yüksek. 3 sürpriz. Böyle bitmesi gerekir. Hadi normal 7-3 bitmesi gerekir ama bakalım ne yapacaklar. Üçüncü koşu. Bakın hemen Arap Meydanı geldi.
Burada maiden çıkacak at yok arkadaşlar. Bir tane at söyleyeceğim sadece buraya. 7 nolu Safkan. Bu da iki yarış arka arkaya jokey ile performans sergileyemedi. Son yarışında kafaya çıkarttı jokeyi. Tutarak bıraktı yarışı orada. %44 AGF yaptığı yarış 400 son 600'e geldi. 600'de bastı ensiye. 600'e kadar kafada geldi ama. AGF olduğu için gelmek zorunda. Basıyorlar enseye şimdi ben ne diyeyim ben bu atı? Üzerine çuval bağladıkları an ben de favori koşar. Onu yapmışlar. Bu Kakule şart atı bu grupta hani biraz şartlı atı diyebileceğim ya da meydandan çıkması gereken at diyebileceğim atlardan biriydi. Zaten bir tane bu var. Başka da at göremedim. Birkaç tane çimde şartlı yarışta bir şeyler yapmış atlar var. O yüzden 7 kazanır burayı Kakule ya da burası ben de kapamalık olur. Yani hiçbir ata güvenmiyorum. 1, 9, 5 AGF'ler. Birin halini görüyorsunuz. Bakın Ahmet Kaya yüksek AGF gene. Ahmet Kayalar. Bunlar at çıkartmıyorlar meydana. Dolaştıra dolaştıra gidecekler. Bugün ne yapacaklar bilmeyiz tabii. Bir nolu safkan için bunu söylerim. Ama güvenmeyin buradaki hiçbir ata. Eğer bütçe yetmiyorsa da burayı pas geçin, beşli oynayın arkadaşlar. Bu Arap meydanlarının içinden çıkmak mümkün değil. İstediğiniz kadar galop çalışın. Orijin çalışın. Derece çalışın. Hiç fark etmiyor. Buradaki at sahipleri veriyorlar talimatı. Aynen uyguluyorlar bütün jokeyler. İtiraz eden yok şu ana kadar. Çıkma dediği zaman çıkmıyor. Ne yapacağız? Biri tek attık, tamam. Kazanç var hatta. Biri tek atalım. Adam çıkma dediyse ne yapacağız? Bitti. 7'nin yazılması gerekiyor. Sadece bunu söylemem gerekiyor sizlere. Mutlaka kuponlarda olsun. Diğer atlardan gördüğünüz görmediğiniz aprantili atlara özellikle dikkat edin. Bakın aprantilere çok çıktılar. Yani bütçeniz oranında at yazın diyeceğim. Sevmiyorum. Yani bu Arap yarışları, Arap meydanlarını hani ilk başta söylediğim gibi gerçek bir yarış olarak görmeyin kesinlikle. Yarışta falan yapmıyorlar yani. Döngel yapıyorlar. Kimin aradan çıkıp geleceği belli değil. Dördüncü koşu handikap 15, handikap 1, bir zor koşu da burası. Normalde bir hazır kıta safkanlardan bir nolu safkan mesafenin kısasıyla haklı olarak grubunda kaliteli atı şartlı olsa burası şart 4, şart 5'te bir tek olur. Yalnız handikap 15'te bu kaliteli atlar, bu handikaplar Bunlar da döngele gidiyorlar işte. Sıkıntı bu. O yüzden tek önermiyorum. Bir nolu safkanı. Mutlaka bizde olsun yazacağız. AGF zaten. Bir dişi safkan. Buraya biraz gene at yazacağız. Tarama yapacağız. Çünkü 5, 3 ve 8 gibi atlar var. Dikkat edilmesi gereken. Hatta 7. Bunlardan biri ganyan olabilir. Herhangi birisi kazanabilir. Bakın bu mesafeyi, sentetiği, bu atların hepsi aşağı yukarı aynı performansta koşarlar. Ayrılan kilolar ayırır. Mesafe kısa olduğu için o da ayrılmıyor. Performansları ayıracak. Bu Hikmet Fırtınası ilgilileri atı handikap düşürdüler. Bakın buraya kadar gelmesi için 41'e 4 yarış pas geçecekti. Onu yaptı. 8 çok tehlikeli koşuyor. 5 Bertan. Urfa Diyarbakır'da gördüğümüz bir safkan. Şimdi yarışları var Adana'da. Bertan. Yani %5'le %6'lık atlar değiller bu gruplarda. O yüzden yazın derim ben bu atların. Bu grubu bulmuşken, böyle atları da bulmuşken olur ki kazançlı birincilik durumunda sürpriz yapacaklar. Kimseyi bırakmayacaklar. 5-8 3 AGF kabul. Diğer atlar 2, 4, 6, 7, 9. Beyhude'nin bir üçüncülüğü vardı. Güzeldi şu üçüncülüğü. Beyhude. Bunlar hep kazanıra girecek atlardır. İhmal etmeyin derim. Bunlarla da tercih ediniz arkadaşlar. 5. koşusu şart 5. Burada da 3 nolu safkan Real Petek. Hani tek attık oldu atı dişi safkan arızadan çıktıktan sonra arka arkaya yaptığı güzel yarışları var. Sıkıntısından biraz ayrılmış, arınmış durumda gördüm. 3 Mehmet Kaya ile kendi atları ile geçtiği atlar 1, 2 bunları geçebiliyor, 4'ü geçebiliyor. Real Petek kazanabilir, itirazım yok. 3 nolu safkana. Burada Real Petek gibi durumu olan, başından sıkıntı geçen, şimdi jokeyini aldı Atom Cemil, Bursa'nın atıydı. Buraya getirilmiş şans arıyorlar kendilerine. Uygun kilosu ile 5'i öncelikle rakip önereceğim. Sonra bu atlardan tercih ediniz diyeceğim. Yani düzeltmeyi bu şekilde yapayım. Tek atmıyorsanız 3'ü, 5'i mutlaka yazın. Normalde 2000 metrelerde, kumla uzun mesafelerde dişi atları pek önermem. Ama performans olarak ciddi anlamda yeterli görünmekte. Tabii ki dişi attır, güven vermez dişi atlar. Kolay kolay. Rakibi 5 olarak önerip bırakmam gerekiyor. Diğer atlar 1, 2, 4 bunlardan tercih ediniz diyeceğim. Gördüğüm bu grup. Yani çok öyle birbirlerinden ayrılacak bir grupta değil.
3 sürprizi 5 diğer atlar tercih sebebi. 6. koşu şart 5. Burada işte 2 nolu safkanın kazanması gerekir. Hani bu 3'ü geçti. Maiden yarışı, çim yarışında geçmişti. Burada da geçme potansiyelini barındırıyor. 3 de Maiden at arkadaşlar. Henüz Maiden çıkmadan şartlı 5 biraz ters. Ki 2 3'ü geçiyor. O yüzden rakip de kalmamış görünmekte 2 nolu safkana tek olması gerekir. Bu Tizbey kurtele yetiştirmesi. Umarım başına bir iş gelmez. Yukarıda da Mehmet Kaya var. Burada da Mehmet Kaya var. Bakın bu çifte zor olur ama en azından ben burada ikilinin günün teki olarak karşıma çıktığını sizlere de önermek istediğimi söylemek istiyorum. 7. koşu kısa vade 6 dişi. 2 tane Kaysbert'i var buranın. İkisi de birbirini geçebilecek potansiyelde Kaysbert'leri. Hazır koşar durumda olan 2, 60,5 kilosu ile apranti ile fark etmiyor. Bu Kaysbert'lere çuval bağlayan gene kazanırlar. Yener Sultan da rakip çıktı. Kısa vade 6 dişi olduğu için tek önerememekteyim. 2 nolu safkanı. 1, 4 Selda Hanım'ın kilo farkından dolayı biraz daha ön planda olduğunu, sürpriz potansiyeli olduğunu, 5 İstanbul'dan geliyor arası var. Ne koşacak kestiremediğimi, kilo tutmuyor 5'te. Sürpriz tabii 5 nolu safkan benim için. Bunları da hani kurgularda yazılabilir ama değerlendirmeye almanız gerektiğini söyleyebilirim. 1-4-2 1-4-2 birinin kazanması gerekir. 5 yeriniz varsa 3 pencere. Çıkmayan atlar durumdalar. 8. koşu şart 5 2100 uzun mesafe bir şart 5 yarışta. Aslında hani son ayak teki olur. 5 nolu safkan kurtel atı bu da. 54 bomboş kilosu ile yeterli aprantiyi almış. Şart 4'ünü gördüm. İstanbul yarışlarını gördüm. Yani bu kolay gruba geçilmemesi gerekir. Normali bu. Son ayağı tek bırakayım, kupon getirelim derseniz 5 nolu safkanı direkt öneririm. Yoksa at, biraz at isteyecek buraya. 8-9 kendi aralarında yarışları var. Kilo farkı 9'dan yana 8-9. 6'nın galopları iyi, arası var. Buranın iyi atıydı. Tendubay Antalya'da iyi koşuları var. 3-14 gibi atlar yine çok sürprize kalan, yapabilecek, ganyan olabilecek safkanlar. Ancak 5'in günün teklerinden biri olduğunu, kazanması gerektiğini tekrarlamak istiyorum. Bu atı da güveniyorum bu programda. Bir yukarıdaki Mehmet Kaya'nın atı tek olur vaziyette. Bir de bu güvendiğim atlar Antalya'da. Program bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.